Duru, bugün ne oynuyoruz?
Scary Teacher oynuyoruz.
Görevi bize söyleyecek misin?
Hayır.
O zaman sürpriz mi olsun?
Evet.
Ne diyelim arkadaşlarımız öncelikle?
Like atsınlar, abone olsunlar ve yorum yazsınlar.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Başlayalım.
Oh, kahvesini de almış.
I like tea so much.
Bu nasıl ses ya?
<laughs> Gerçekten.
Oh.
İç sen kahveni.
Evet arkadaşlar, kahvesini yudumladı ve görevimiz başladı.
Evet, başlamakta. Bir şeye bakacağım önce, buldum evet. <laughs> Ne buldum acaba?
Bilmiyorum ki.
Oraya bakıp ne bulmuş olabilirim?
Evet, ne bulduk acaba? Ne bulduk?
Şu an geçemiyorum.
Neden? Kendisi mi orada?
Evet. Ha, orada değil, yukarıda.
Çıkarsın hemen ya. Görsün, görsün. Bırak görsün ya Duru.
Bırak görsün derken.
Görevimizi yapalım. Oo, o neydi Duru?
Yine.
Ne yapacağız?
Bunu koyacağız. Bunu alacağız.
Koltuğa mı?
Bunu örteceğiz. Evet.
Çok uçta mı oldu sanki?
Kaçalım. Hayır, o zaten öyle olacak.
Öyle mi?
Hı hı.
Görevi yaptık mı Duru?
Evet.
Bu kadar mıydı görev?
Hadi izleyelim.
Hadi otur televizyon izleyelim ya. Evet.
Onu bile kendisini koymuş.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Kaçalım biz.
Kaçmıyor, niye kaçalım? Otur televizyon izleyelim Duru. Otur.
Görür mü?
Görmez görmez, otur.
Görürse camdan kaçarız.
Görürse çok çok yakalanırız ya. Evet arkadaşlar, geliyor. O kahveyi birazcık sana zehir edeceğiz galiba.
Çıkayım mı?
Çıkma.
Ooh!
Of.
Is there a secret witch inside?
Ne yaptın ya?
Bravo Duru. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sen bu işin ustası oldun Duru.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
O zaman diğer görevlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.